Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yükseköğretim Meclisi Başkanı Bekir Okan, üniversitelerin açılmasıyla ilgili çok çarpıcı açıklamalar yaptı. TGRT Haber Ekonomi Müdürü Celal Toprak'a konuşan Okan, aşı yapılmasının şart olduğunu söyledi.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yükseköğretim Meclisi Başkanı Bekir Okan, TGRT Haber'e önemli açıklamalarda bulundu. Ekonomi Müdürü Celal Toprak'ın sorularını cevaplayan Okan, üniversitelerin açılması için aşının önemine dikkat çekti.
Aşı olmak sadece kendisi için değil, toplum için çok önemli. Dolayısıyla üniversitemizde çalışanlar hep zaten aşılı. Öğrencilerimizin de aşılı olmaya, onları ikna etmeye çalışacağız. Bu toplumsal bir görev olarak düşünüyoruz. Mutlaka herkes aşı olması lazım.
Aynı zamanda Okan Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanı da olan Bekir Okan, devam eden tercih dönemine ilişkinde değerlendirmelerde bulundu. Dikkat edilmesi gereken noktaları anlattı.
Hangi kriterlere dikkat etsinler?
Şimdi öğrencilere tavsiyem şu: bir kez üniversitede kampüs var mı? Yani spor salonları, yaşam merkezi, öğrenci yurtları, işte Okan Üniversitesi'ni görüyorsunuz yeşillikler içerisinde. İkincisi, bu üniversitenin vizyonu ne? Şimdi biz ne diyoruz? İş dünyasına en yakın üniversite. İşte Ar-Ge bölümümüz var. Üniversite Sanayi İşbirliği'ne çok önem veriyoruz. Şimdi mezun olduğunda iş bulabilmesi lazım.